Kihayko TV'den herkese saygılar, selamlar sevgili dostlar. Aslında bugün bir canlı yayın bu ama daha sonra YouTube'da paylaşacağız. Şu an canlı canlı arkadaşlarımız benim çekimimi yapıyor. Evet, bugün 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu. Aslında hayvanları koruma amaçlı çıkarılan fakat hayvanları tam anlamıyla korumayan kanundan bahsedeceğiz. Ve Hayvanları Koruma Kanunu ile ilgili gelinen son noktayı, son gelişmeler sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi 2004 yılında şu anki mevcut siyasi iktidar tarafından çıkarılan 5199 sayılı bir Hayvanları Koruma Kanunu var. 2004 yılından önce Cumhuriyet tarihi boyunca hayvanları koruma ile ilgili bir kanun çıkarılmadı maalesef. Ta ki 2004 yılında mevcut siyasi iktidar mecliste büyük bir çoğunluğun desteğiyle bu yasayı çıkardı. Öncesinde ne vardı? Öncesinde belediyeler, kurumlar bizzat bu hayvanları yok etmek için bir bütçe ayırıyordu. Yani hayvanları yok etmek, zehirlemek, öldürmek için bütçe ayrılıyordu. Belediye anonslarında insanlara köpek başı öldürüp getirene atıyorum 3 TL, 5 TL para ödeneceği anons ediliyordu. Böyle bir süreçten geçti bu ülke. Bu anlamda 2004 yılında çıkan yasa çok önemliydi. Bundan sonraki süreçte artık kurumlar açık açık zehirleme, yok etme, itlaf etme olayından vazgeçmek durumunda kaldılar. Tabii 2004 yılından sonra da Türkiye'de hayvanhakları mücadelesi adına çok ciddi gelişmeler olduğunu da söylemek lazım. Yani toplumda hayvanhakları adına çok ciddi duyarlılıklar görüyoruz, gelişmeler görüyoruz. Hayvan sevgisinin artık çoğu zaman bazı eğitim kurumlarında, özel kurumlarda veya ne bileyim sivil toplum kuruluşları ve devlet kurumlarının ortak çalışmalarıyla topluma anlatılmaya, toplumda bilinç yaratılmaya çalıştığını da görebiliyoruz bu süreçte. Şimdi en büyük sıkıntı nerede başladı? 2004 yılında Hayvanları Koruma Adı Altında çıkarılan bu yasa hayvanları maalesef koruyamadı. Önemli bir yasa olmasına rağmen hayvanları koruyamadı. Neden? Kısaca bunlara değinmek istiyorum bugün. 2004 yılında çıkarılan yasanın en büyük handikaplarından birisi Binlerce hayvan öldüren kurumlar, şahıslar veya bireyler bunun karşılığında sadece ufak bir para cezası, yani idari yaptırımla bir karşılık görebiliyordu. Yani 100 tane köpeğe acımasızca zehirleyen belediye kurumu bu işten rahatlıkla sıyrılabiliyordu. Veya ne bileyim, zavallı bir hayvana tecavüz eden bir insan savcının karşısına çıkarıldığı zaman kanun kapsamında, TCK kapsamında olmadığı için dosya Doğa Koruma Milli Parklara gönderiliyor ve şahsa çok cüzi bir para, 200 lira, 190 lira gibi bir para cezası kesilerek vatandaş elini kolunu sallayarak gidiyordu. Ve bu bugüne kadar devam etti maalesef. Çünkü hayvanlar şu an hala ülkemizde eşya kapsamında, mal kapsamında. Ha bir vazoyu kırmışsınız, ha bir hayvan öldürmüşsünüz. Ha bir tabureyi kırmışsınız, ha bir hayvana zulmetmişsiniz. Hiç fark eden bir şey yok. Ya çağ dışı bir yasa aslında. Hayvanları korumayan, içeriği boş bir yasa. Ama ismi ne? Hayvanları Koruma Kanunu. Şimdi yıllardan beri hayvansever camia sadece şu maddeler üzerinde durdu. Birincisi, hayvana şiddet ve kötü muameleye mutlaka hapis cezası getirilmesi lazım. Doğru mu? Doğru. Bunu hepimiz onaylıyoruz. İkincisi neydi? Belediyeler. Çünkü bu ülkede hayvan katliamlarının, toplu katliamlarının arkasında genelde belediye kurumları var. Açıktan yapmasalar da el altından toplu mezarlara gömerek, canlı canlı gömerek, zehirli iğnelerle ihtilaf ederek, barınaklarda şiddet uygulayarak öldürerek bu hayvanları yaşamına son veren en büyük suçlu belediye kurumları. Bu yüzden taleplerden birisi de belediyeler yeni çıkacak yasada mutlaka ceza kapsamına alınsın. Çünkü ceza kapsamı dışında belediyeler. Genelde bizim camia bugüne kadar yasaklıklar konusunda çok fazla ses çıkarmadı.
Yani ülkenin dört bir yanında bu hayvanlar tek tek toplanırken, insanların evlerinden alınırken bu konuda ses yükseltilmedi. Yani evlerde büyütülen, evlerde bakılan yüzlerce hatta binlerce hayvan ölüm kampı denilen barınaklara atılırken bizim camia maalesef sessiz kaldı. Birkaç tane çatlak ses yani. Yerini bulmayan, hedefine gitmeyen birkaç paylaşım, onlarca paylaşım ses getirmedi maalesef. Ne zaman bu hayvanlar ön plana çıkmaya başladı? Recep Bayraktar'a ait olan ve yasada yasaklı ırk olarak tabir edilen hayvanlar ne zaman ki Trabzon barınağına atıldı, yasaklı ırklar ülke gündemine oturdu. Şimdi bir ülkede devlet neden yasa çıkarır? Çıkarılan yasada topluma hizmet, daha iyi yaşam koşulları, güvenlik, koruma, buna benzer konularda yasa çıkarır devlet. Yani toplum yararına yasa çıkarır. Doğanın yararına, çevrenin yararına, insanın yararına. Devletin asli görevidir bu. Devletin önceliğinde her zaman için yaşayan canlı varlıkların öncülük olarak görülmesi lazım. Öncelik olarak algılanması lazım. Şimdi ben kısa bir örnek vermek istiyorum. Düşünün bir boksör. 1.90 boyunda ve 2 metre boyunda. 130 kilo. Kas güçleri gelişmiş. Fiziki olarak çok güçlü. Yani bir insana bir yumrukla hayat tehlike verebilir. Veya ne bileyim 120 kiloluk bir güreşçi düşünelim. Vücut yapısı ve kasları çok gelişmiş, güçlü. 5 saniye içinde bir insanı öldürebilir isterse. Niye? Fiziki anlamda normal insanlara göre farklı. O zaman devlet bu ülkede Fiziki olarak normal insanlardan çok daha güçlü, zarar verebilir diye düşünüp bu insanların tümünü toplaması lazım. Yani bir ayrım yapması lazım. İşte bunun kas gücü çok güçlü, vücut yapısı çok güçlü. Bir yumrukla bir insanı öldürebilir, İnsanlara zarar verebilir diye düşünmesi lazım. Ve bununla ilgili bir yasa çıkarması lazım o zaman. Tabi buna kargalar bile güler, doğru mu? Peki neden hayvanlar için yok kas yapısı güçlü, çene yapısı güçlü, tehlikeli? Yani bunu hangi mantıkla açıklayabilirler? Açıklaması yok bunun arkadaşlar. Bugün bu ülkede devleti yönetenler, milletvekilleri, siyasetçiler hep şunu söylüyorlar. Çağdaş Avrupa. Avrupa'da yasalar moderndir, çağdaştır. Her şeyi koruyan yasalar mevcuttur. Peki Avrupa'da bunun bir örneği var mı? Yok. Avrupa'da bugün sadece insanlar değil arkadaşlar. Doğayı korumak, çevreyi korumak, kadınları korumak, çocukları korumak, hayvanları korumak, bunlar için kanunlar çıkarılıyor. Orada mesela bir hayvan polisi birimleri var. Ne işe yarıyor bu hayvan polisi birimleri? Örneğin bir köpek sokağa atılmış sahibi tarafından. Yardıma ihtiyacı var. Gidip o köpeği hemen alıp rehabilite merkezine getirip orada veteriner kontrolü altında bakımını, tedavisini yaptırıyorlar. Diyelim bir hayvan yine sokağa atılmış, saldırgan eğilimleri var. Veya sahibi vahşi yetiştirmiş bir köpeğe. Gidip o köpeğe koyup getirip rehabilite bakım merkezinde son derece modern koşullarda, iyi koşullarda hayvanın bakımı, tedavisi uzun vadede yapılıyor ve psikolojik destek ile problemli ise tedavisi sağlanıyor. 3 ay veya 6 ay sonra belli testlerden geçtikten sonra bu hayvan cinsi ne olursa olsun talepte bulunan aileye sahiplendiriliyor. Prosedür bu. Hayvan polisinin görevi bu. Olması gereken de bu zaten. Hayvan polisinin amacı nedir? Hayvanı korumak. Bugün ülkemizde emniyette asayiş biriminin görevi nedir?
Olayların engellenmesi için çalışmalar yapmak, vatandaşın can güvenliğini korumak, vatandaşa gelecek tehdit veya saldırıyı engellemek. Hayvan polisinin de görevi bu olması lazım. Şimdi 6 ay önce İçişleri Bakanlığı tarafından bir birim kuruldu. Haydi diye bilinen Doğa, Çevre ve Hayvanları Koruma Birimi. Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Genel Müdürlüğü'ne bağlı bu birimlerde hayvanlar konusunda daha çok deneyimli memurlar görevlendirildi sözde. Yani aslında bunlar çok fazla bir eğitim sürecinden geçmediler. Bir 2-3 günlük bir eğitimden sonra bunlar görevlendirildi. Şimdi bu hayvanları koruma adı altında güya kurulan bu birim kendilerine gelen genelgeye göre çalışmaya başladılar. Bu genelgede öncelik olan olarak görülen maddelerden birisi neydi? 5199 sayılı yasaya göre yasaklı ırk tabir edilen hayvanların şikayet sonrası el konulması. Ve kimse bunun farkına varmadı. 4-5 ay içerisinde adeta bir cadı avı başlatılır gibi pitbull, Arjantin Dogo cinsi köpekler patır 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 toplanmaya başladı. Kimse bunun farkında değil. Bakın, ülke geneline baktığımız zaman binlerce hayvan, binlerce hayvan alıp barınaklara götürüldü. Şimdi daha önce bununla ilgili birim Doğa Koruma Milli Parklardı veya belediyelerdi. Şikayet üzerine geliniyordu. Vatandaş kapıyı açmıyordu. Açmıyorum kapıyı kardeşim, git savcılıktan kağıt getir diyordu. Mecburen kapıya gelen Doğa Koruma Milli Parklar memurları çekip gidiyordu. Çünkü savcılıktan izin kağıdı almaları 2 gün, 3 gün belli bir prosedür işleyiş var. Ve o sürede vatandaş alıp köpeğini daha emin bir yere götürebilip kurtarabiliyordu. Ama şimdi durum çok farklı. Bakın şimdi nasıl bir uygulama var? Haydi polis birimi gidip Cumhuriyet Savcılığından bir kağıt alıyor, izin belgesi alıyor. O şekilde gidiyorlar yapılan şikayete, ihbara. Hadi vatandaş kapıyı açmasın bakayım. Polisin elinde savcılık arama belgesi var. Evi arama belgesi var. Vatandaş direnmeye çalıştığı an ters kelepçe yapılıp köpeğe el konulabiliyor.
Yani kurulan bu birim bir cadı avı başlattı. Nerede yasaklı ırk varsa toplanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi ekonomik durumu, koşulları iyi olup sosyal statüsü iyi olan hayvanseverler barınağa götürülen hayvanların takibini yapabiliyor. Gidip barınak müdürüyle görüşebiliyor, ne bileyim belediye başkanıyla görüşebiliyor. İşte benim hayvanıma bir şey olursa ortalığı ayağa kaldırın diyebiliyor, milletvekillerini devreye sokabiliyor. Bürokraside her türlü ilişkilerini kullanabiliyor. Peki normal bir hayvansever ne yapıyor? Hiçbir şey yapamıyor. Barınağa atılan hayvanını görmeye gittiği zaman kapıdan içeri alınmıyor. Yasak kardeşim deniliyor. Çünkü pek çok barınakta yasaklı ırk tabir edilen hayvanların kaldığı bölüm ayrı. Ziyaretçi oraya kabul edilmiyor. Ve bu şekildeki alınan masum hayvanlar maalesef barınaklarda, yani ölüm kamplarında itlaf edilerek, yok edilerek adeta İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Yahudilere yaptığı gibi bir katliam yapılıyor. Ne farkı var arada? Sonuçta canlı, masum, suçu günahı olmayan insan veya hayvan. Irkından dolayı nasıl Naziler bugün Yahudileri yok ettiyse, Yahudi ırkı deyip gaz odalarında öldürdüyse, şimdi de Türkiye'de yasaklı denilerek barınakların ölüm kamplarında bu hayvanlar ötenazi uygulanarak öldürülüyor, yok ediliyor. Daracık kafeslerde açlığa mahkum ediliyor. Demek ki kurulan bu birim hayvanları korumak için kurulmadı. Yani bir şeylerin zemini aslında ülkemizde yaratıldı. Altyapısı yaratıldı. Bu tehlikeyi hiçbirimiz göremedik şimdiye kadar. Çünkü hedeflenen şuydu arkadaşlar. Yeni çıkacak yasada Türkiye genelinde evinde yasaklı ırk bakan, besleyen hayvanseverler bu hayvanlarını 6 ay içerisinde götürüp belediyelere teslim edecek. Bunun hazırlığıydı aslında bu yasa. Yani bu kurulan birimin bana göre kurulma amacı çıkacak yeni yasada tüm yasaklı hayvanların toplatılması.
Bunun zemini yaratıldı. Bu amaçlı çalışmalar yapıldı. Ben bu şekilde öngörüyorum. Ne olacaktı? Ülke genelinde toplanan hayvanlar güya kısırlaştırılacak. Uygun bulunursa sahibine geri verilecek. Bu mümkün mü Türkiye'de? Ya Türkiye'de bugün resmi olarak belediyelerin en fazla 230 tane yakın barınak var. Ve çoğu barınaklarda yetersiz. Ha, ruhsat olmayan belki de 15-20 tane de ayrı barınak vardır, belediye barınakları. Ama Türkiye'de bir tane hayvan refahının en üst düzeyde olduğu barınak gösterebilir miyiz? Gösteremeyiz. Çok ciddi eksikleri vardır. En iyi barınağın bile, çok iyi dediğimiz barınakların bile koşulları olumsuzdur. İyi barınak yoktur Türkiye'de arkadaşlar. Çünkü hayvan refahını öngören bir düşünce gelişmemiş. Belediyeler hayvanlara bütçe ayırırken ancak toplumun baskısıyla, sivil toplum kuruluşlarının baskısıyla ve hayvanseverlerin girişimiyle iyi şeyler yapıyor. Onun dışında hiçbir belediyenin ben bugüne kadar hayvan refahı adına içinden gelerek, istisnalar dahildir. Bakarsın bir tane belediye başkanı çıkar, hayvanseverdir. Hayvan refahı adına iyi çalışmalar yapabilir. Ama genel anlamda belediyeler yok etme kültürüyle hayvanları yok etmek için barınak kurarlar ve barınaklarda koşullar uygunsuzdur. Şimdi Haydi biriminin kurulması sonrasında bu gelişmeleri yaşadık. Bizim yaptığımız araştırmalara göre sadece 4 ayda 2500'ü aşan, 3000 rakamına yaklaşan sayıda yasaklı ırk dedikleri köpekler toplanmış ve barınaklara götürülmüş. Ve hayvansever camia bunu seyretmiş sadece. Ta ki Recep Bayraktar'ın köpekleri alınana kadar. Şimdi bir ülkede, Avrupa veya Türkiye veya Afrika ülkelerinde devleti yöneten siyasetçilerin öngörüsü şu yöndedir. Biz bir şeyler yaparken acaba toplumun şu kesiminin ne kadar oyunu alabiliriz? Bazen diyoruz biz bu ülkede 10 milyon üstünde hayvansever var. Hayvansever kitle var. Ama politize olmuş, bir araya gelmiş, kitlesel bir güç haline gelmiş böyle bir varlıktan bahsedebilir miyiz?
İşte İstanbul eylemlerinde, en son İstanbul eylemlerinde Türkiye genelinde yapılan katılımlarla en fazla 2000 tane hayvansever bir araya gelebildi. 2000 tane insan siyasetçi için pek önemli değildir. Siyasetçinin bugüne kadar hayvansever camiye bakış açısı şuydu. Bunlar kitlesel bir güç değil, marjinal bir grup. Oy verseler ne olur, oy vermeseler ne olur? Bunların öngörülerini dikkate almayalım. Muhatap kabul etmeyelim. Mantalite bu. Ama ne oldu? Recep Bayraktar'ın köpeklerinin alınmasından sonra özellikle sosyal medya mecralarında milyonlarca hayvansever tepkisini dile getirdi. Siyasetçilere mesaj verdi. Biz buradayız dedi. Yasaklı ırklara özgürlük dedi. Yasaklı ırklar bu yasadan çıkarılsın dedi. Evet. Bu bir milattır. Hayvan hakları mücadelesinde gelinen süreç bir milattır. Şimdi bunu görmeyen bir kitle de var bizim camiada. Sağduyulu düşünmeyen bir kitle de var maalesef. Ve bunun sonrasında bakın, bizim camiada belli bir kesim Recep Bayraktar'a karşı linç kampanyası başlattı. Hayvan düşmanı, köpek dövüşçüsü, rantçı, hayvan ticareti yapan biri, buna benzer onlarca suçlama. Neyse ki bunlar gerçekçe anlamda hayvansever kitleden destek bulmayan, kale almayan çok cüzi bir azınlık diyebilirim. Şimdi sık sık Ankara'yla görüşmeler yapıyoruz. Bakanlığa bağlı genel müdürlerle görüşmeler yapıyoruz. Bakan yardımcılarla istişare içerisindeyiz bu yasayla ilgili. Bir umut ışığı doğdu. Buna etken olan tabii Recep Bayraktar'a gerçekten teşekkür etmek lazım. Recep Bayraktar'ı sever sevmez insanlar. Benimser benimsemez önemli değil. Olaya mantıklı bakan her hayvansever şu gerçeği görecek. Bugüne kadar bu kadar kitlesel bir güç ortaya çıkıp da hayvan haklarını dile getirmedi. Düşünün, Twitter gibi çok ciddi bir platformda hayvan hakları konusu, yasaklıklar konusu birinci sıraya yükseldi arkadaşlar. Bunu önemsemek lazım.
Ve bu ortaya çıkan süreci sonuna kadar takip etmek lazım. Desteklemek lazım. Başka türlü bu ülkede hayvanları koruyan bir yasa çıkmaz. Yıllardan beri konuşulmayan, gündeme gelmeyen yasa Recep Bayraktar'ın sosyal medya platformlarındaki paylaşımlardan sonra Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Bütçe görüşmelerinden sonra hayvan hakları yasasını çıkaracağız dedi. İşte bunun en büyük delili budur arkadaşlar. Bunu hepimiz görmeliyiz. Kitle bir araya geldiği zaman hayvansever kitle kimsenin bunları marjinal grup diye nitelendirmesi mümkün değil. O yüzden biz hayvanseverlerin farklı kulvarlarda olan, bakın, farklı görüşlerde olan hayvanseverlerin bu süreçte birlik beraberlik içerisinde hareket etmesi lazım. Başka türlü sokaktaki hayvanların da, yasaklı ırk denilen hayvanlarımızın da kurtuluşu mümkün değil. Umut ediyorum ki 2011 yılında bu çağ dışı yasa değişecek ve barınaklarda ölüme atılan masum hayvanlarımız özgürlüğüne kavuşacak. Hepinize sevgi saygılarımı iletiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.